Evet, şimdi regresyon fıtığın gerilemesi demek. Yani fıtığın yok edilmesi demek.
Nasıl yapıyoruz bu tedaviyi hocam?
Evet, regresyon yani burada fıtığın gerilemesini sağlayan bizim artık zaman içerisinde ameliyatla gerçekleştirdiğimiz fıtığın oradan çekilmesi, fıtığın oradan alınması ve sinirin kurtarılması işlemini artık vücudun da gücüyle, bakın vücut insanoğlu öyle yaratılmış ki tedavi edebilme gücüne sahip vücut. Vücut tedavi edebilme gücüne sahip. Bundan 100 yıl önce fıtık ameliyatları mı vardı? Bakın tarihi ameliyatları söyleyeyim. Tarihe bakıyorsunuz. Tarihte yapılan ameliyatlar, beyin ameliyatı yapılmış tarihte. Yani 3000 yıllık bir şey var. Elde tarihi bir bulgu var, bir kafatası var. Beyin ameliyatı yapılmış. Ama bel ameliyatının <laughs> yapıldığına dair veri yok ortada. Yani bunlar zamanın getirdiği, süreçlerin getirdiği, insanoğluna sunduğu şeyler. Dolayısıyla şunu görüyoruz demek ki, yani vücut kendini 100 yıl önceki insanlarda bel fıtığı olmuyor muydu? 200 yıl önce, 300 yıl önce oluyordu. Ama vücudun bir şekilde iyileştirme gücü vardı. Ha bu tabii bazen ayakta felçle <laughs> sonuçlanabiliyordu. Dolayısıyla biz fıtık ameliyatları, ya bir an evvel ameliyat edelim, kurtaralım, siniri kurtaralım dediğimiz nokta fıtığın siniri hasar verdiği, sizi engelli yani bir güç kaybı, ayaklarınızda sinir hasarına bağlı güç kaybı oluşturduğu, yürümenizi bozduğu noktalar. Sadece bir ağrıdan dolayı dünyanın hiçbir yerinde ameliyat kararları direkt verilmez. Relatif bir endikasyondur. Yani kişiye, doktora bağımlı bir endikasyondur ağrı. İşte regresyonda fıtığın oradan gerilemesidir. Vücut buna çalışıyor aslında. Ve bizler de bunun, yani şöyle düşünün, parmağınız kanadı, kesildi kanadı. Yani bu ebediyen kanar mı? Kanamaz. Vücut onu bir şekilde iyileştirmeye çalışır. Ama nasıl iyileşir? Eğer ona bir yara bandı koymazsanız ya da bir doktora gidip dikiş attırmazsanız kötü iyileşir, enfeksiyonla iyileşir. Ve orada yara dokusu kalır, kötü bir doku kalır orada. İşte vücut da bunu iyileştirmek için mücadele ediyor. İyileşmeyi kazanırsa, vücut güçlüyse, bağışıklık sisteminiz güçlüyse, onun için niye bahar aylarında daha çok fıtık görüyoruz? Niye? Çünkü bağışıklığımız düşüyor. Vücudun savunma sistemleri düşüyor. Onun için bu ayda ne yiyeceksiniz? Allah ne vermiş? İşte portakal vermiş, mandalin vermiş, efendim vücudu güçlendirecek, kolajen gücü yüksek, C vitamini gücü yüksek. Tamam, bunları yiyeceksiniz, bunları beslenmenizi, sebzenizi, bol su, bunları mutlaka tüketmeniz gerekiyor zamana uygun bir şekilde. Stresten biraz uzaklaşmak, yani işte ne kadar.
<laughs> Hocam ne güzel konuşuyorsun.
Fıtık yapıyor mu stres?
Direkt fıtık nedenidir.
Allah Allah, evet.
Yani bugün işte bir kaygı yaşadık diyelim ki sabah, akşam boyun ağrısı, sabah da bel ağrısı çekeriz.
Tabii.
Çok klasiktir bu.
Tabii güzel.
Dolayısıyla stresle yaşamayı bilmek lazım en azından sevgili Songül.
Ay hocam, ay çok şakacısınız hocam.
<laughs>